Türkiye'de sağlık turizmi projesi uygulayan tek oda. Sağlık turizminde ivme yakaladı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Erkut Çelebi'yi davet ediyorum efendim konuşmalarını yapmak üzere.
Sayın Bakanlarım, Sayın Büyükelçilerim, Sayın Konsoloslarım, odalarımızın başkanları, başkan vekilleri, iş adamlarımız ve buraya sağlık turizmi için gelen katılımcılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Evet, Trabzon Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı olarak ve şahsım olarak burada duyduğum mutluluğu dile getirmek istiyorum. Başta tabii ki Sayın Turab Genel Başkanımız Turabi Bey'e saygılarımı sunuyorum. Daha önceki burada yapılan Gıda ve Gıda Teknolojileri Fuarı'na da katılmıştım. Türk-Arap İş Zirvesi'nde çok büyük katkıları oluyor. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Hakikaten tarihi geçmişimiz olan Arap ülkeleriyle olan birlikteliğimizin devam etme konusundaki yaptığı desteklerden dolayı kendisine şükranlarımı sunuyorum. Evet, yansıda gördüğümüz gibi Trabzon sağlık açısından da yaklaşık olarak biz Ticaret Bakanlığımızla birlikte yaptığımız bir projeyle 1,5 yıl önce Türkiye'de ve şu anda da tek kümeleme projesi olan bir projeyle sağlık turizminde bizim şehrimizde olan hem hastaneleri, klinikleri ve oradaki acenteler bir araya getirerek bir kümelenme yaptık. Bu kümeleme ile birlikte öncelikle tabii ki yakın coğrafyamızda bulunan Gürcistan, Azerbaycan bölgelerinde yoğun bir çalışma yaptık ve bunun karşılığını da aldık. Biz de biliyoruz ki dünyada resmi olarak 100 milyar dolar aşan ve gayri resmi olarak da 500 milyar dolar aşan bir turizm sektörü var. Biz de buradan pay almak için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Tabii bu yakın coğrafyayı hallettik ve önümüzdeki 2024 sonu ve 2025 yıllarında hedefimiz Orta Doğu pazarı. Orta Doğu pazarında da özellikle direkt uçuşlar olan ülkelere çok yakından ilgileniyoruz. Bu bölgelere önümüzdeki aylarda hemen çalışmalara başladık. Önümüzdeki aylarda da seyahatlerimiz olacak ve buralarda katılımcı olarak olacağız. Bunu neden söylüyorum? Trabzon'a yaz aylarında ortalama 19 farklı şirketten yurt dışı 30 ortalamayla uçak seferi yapılmakta. Bu da bizim için memnun edici bir durum ve buradan gelen hem turizm için gelenler hem de sağlık turizm için gelen ya da başka sektör gelenler için biz burada bunları en iyi şekilde ağırlayıp ve bunlara hizmet etmekten de mutlu olmaktayız. Bu vesileyle de bunu biraz daha da geliştirmeyi düşünüyoruz. Özellikle Trabzon'un sağlık potansiyelinin de iyi bir durumda olduğunu biliyoruz.
Bunu tanıtmak için de Orta Doğu pazarına öncelikle Suudi Arabistan, Dubai, Katar ve Umman'da olmak istiyoruz ve bu bölgelere de yakın tarihte buralardaki standlarda yerimizi alacağız inşallah. Şimdi önümüzdeki günlerdeki projelerimizle biz tabii ki bu tür fuar katılımlarını canı gönülden destekliyoruz. Ve potansiyelimize de güveniyoruz. Ve bunu tanıtmanın en güzel yolunun da bu tür fuar organizasyonları olduğunu da biliyoruz. Bu dönem buraya katılamadık. TRAP Genel Başkanımıza buradan da evet özürlerimi ilettim. Trabzonlara katılamadık ama bundan sonraki fuarlarda kesinlikle katılacağız ve burada olacağız. Ve buradaki potansiyelini de Trabzon'a taşımak için elimizden geleni yapacağız. Bölge olarak da hem altyapı olarak da buna hazır bir Trabzon'umuz var. Herkesi buradan bütün buradaki katılımcıları Trabzon'u hem ziyaret etmeye hem oradaki altyapıyı görmek için Trabzon'a davet ediyorum. Tekrardan TRAP Başkanı, Genel Başkanı ve yardımcılarına çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Bize her zaman destek olan, fuarlarımızda bizi yalnız bırakmayan Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Erkut Çelebi'ye çok teşekkür ediyoruz. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Erkut Çelebi'yi davet etmek istiyorum efendim, plaketini almak üzere. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Sayın Bakanımız, Sayın Bakan Yardımcımız.